Evet arkadaşlar, Yaşar Yağız'a yeni bir oyuncak aldık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet, şöyle kutusunu göster oğlum. Şöyle düz tut. Şöyle. Evet, çok güzel. Düz tut bakalım.
Arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar, Yaşar Yağız'ın böyle penguenleri oldu. Üç tane. Yunus balığı hatta herhalde bunlar. Şöyle bırakıyorsun. Hayır, öyle tersten olmaz. Şöyle düz gitmesi gerekiyor bunların.
Bir sana arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar gidiyor.
Şöyle geliyorlar. Sen bırak, tamam, onlar kendileri gitsin, ben öyle çekeyim.
Ya çıkıyor.
Şöyle merdivenlerden yukarı çık çıkıyorlar.
Çıkamıyor. Arkadaşlar çıkamıyor.
Çıkamadıklarına sen yardım ediyor musun?
Evet.
Hadi yardım edelim o zaman çıkamazlarsa. Kutusu şöyle arkadaşlar. Biz Yaşar Yağız'a bunu Armağan Oyuncak'tan aldık.
Arkadaşlar buraya.
Yaşar Yağız çok sevdi, çok beğendi. Şöyle yandan da göstereyim.
Gider geçsin.
Evet, işte böyle oynuyor Yaşar Yağız'ın. Çok hoşuna gitti arkadaşlar. Fiyatı da çok güzel.
Gidiyor yani.
Çok güzel.
Çıkıyor. Acı çıkıyor arkadaşlar.
Şöyle ışıklı. Şöyle yakından göstereyim, ışıklı.
Arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Yakından mı göstereyim arkadaşlara?
Evet.
Tamam, yakından gösteriyorum şöyle. Şöyle. Evet.
Arkadaşlar.
Kim aldı bunu sana?
Hmm. Ama
Evet.
biliyorsa.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.